Adım Elif. Bugün 72 yaşındayım. Bu hikayeyi ilk defa anlatıyorum. Ne bir arkadaşıma, ne çocuklarıma, ne de torunlarıma bugüne kadar tek kelime ettim. Ama bazı yaralar vardır ki, zamanla kabuk bağlamasa bile, anlatmakla biraz hafifler. Bu yüzden anlatacağım. Çünkü içimde yıllardır taşıdığım bu yük artık dayanılmaz hale geldi. 1966 yılıydı. Ben o zamanlar sadece 13 yaşındaydım. Büyükkaraman adlı bir kasabada yaşıyorduk. Kapadokya'nın ortasında toprak evlerin sıralandığı, herkesin birbirini tanıdığı bir yerdi burası. Dışarıdan bakıldığında, bizim ailemizde her şey düzenli ve huzurlu gibiydi. Annem Hatice, kasabanın en iyi terzisiydi. Düğünlere, bayramlara hazırlık yapan kadınlar hep anneme gelir, kumaşlarını getirir, günlerce dikiş makinelerinin sesi evde yankılanırdı. Evimizin bir odası hep iğne iplik, kalıplar, kumaşlarla doluydu. Babam Halil ise tır şoförüydü. Konya, Adana, Ankara hattında günlerce yol yapar, haftalarca eve uğramazdı. O evde olduğu zamanlarda kendimi dünyadaki en güvende insan gibi hissederdim. Bana küçük meleğim derdi. Eve her geldiğinde cebinden şeker çıkarıp avucuma bırakırdı. Saçlarımı okşar, senin için dağları delerim, derdi. Çocuk kalbimle ona inanırdım. Ben 4 çocuktan en küçüğüydüm ve tek kızdım. Cemal 19, Yusuf 17, Ömer 15 yaşındaydı. Erkek çocuklar hep daha önemli sayılırdı bizde ama ben kız olmama rağmen farklıydım babam için. Belki de o yüzden kardeşlerimle aramda hep görünmeyen bir mesafe vardı. Onlar kendi aralarında bir takım gibiydiler, ben ise dışarıdan seyreden biri. O yıl bahar erken gelmişti. Nisan ayının ortasıydı. Babam Konya'ya gitti, annem de kasabanın ileri gelenlerinden birinin evine elbise teslim etmeye çıktı. Şöyle demeyi ihmal etmedi giderken, Elif, erkek kardeşlerinle ilgilen. Evi toparla, bulaşıklar sana emanet. O gün öğle sıralarıydı. Mutfakta bulaşıkları yıkıyordum. Arkama birinin yaklaştığını hissettim. Cemal'di. Sinsice sessizce sokulmuştu yanıma. Normalde bu kadar yakın durmazdı. Şaşkın gözlerle bana baktı ve sonra hiç alışık olmadığım bir ses tonuyla konuştu. Elif, artık sen de bir genç kız oldun, farkındasın değil mi? Tüyüm diken diken oldu. Geri çekilmeye çalıştım ama kolumu tuttu. Şok içindeydim. Ne yapıyorsun Cemal?
Bırak beni, dedim. Ama mutfağın kapısında Yusuf belirdi. Arkamdı, kaçamıyordum. Yüzündeki ifade, bana bunun bir plan olduğunu gösteriyordu. Ömer de az sonra mutfağa geldi. Kapının eşiğine yaslanmıştı. Onun bakışında hiç tanımadığım, yabancı bir şey vardı. Annem geceye kadar dönmez, dedi Yusuf. Kimse bilmeyecek. O an ne olduysa, bir daha eski ben olmadım. O gün, hayatımın ilk karanlık sayfası açıldı. O sayfa, kimseye anlatamadığım bir kabus gibi içimde kaldı yıllarca. O gün mutfakta yaşananlardan sonra bir saat kadar yerimden kalkamadım. Ayaklarım tutmadı. Gözyaşlarım durmadı. Sanki içimde bir şey paramparça olmuştu. En çok da bunun kardeşlerim tarafından yapılmış olması aklıma sığmadı. Beni koruması gerekenlerdi onlar. Benimle ekmek bölüşen, bayramlarda bana harçlık veren, okul çantasımı taşıyan çocuklardı. Duşa girdim. Saatlerce suyun altında kaldım. Sanki akan suyla olup biteni vücudumdan sileceğimi sandım. Derim kızarana kadar ovaladım kendimi. Ama ne kadar yıkansam da, o gün üzerime sinmişti bir kere. Annem eve geldiğinde, yüzüme bakıp bir tuhaflık olduğunu anlamıştı. Elif, iyi misin? Yüzün bembeyaz. Başım ağrıyor biraz, anne, dedim. O gece odamın kapısını kilitledim. Şifonyeri de kapının arkasına sürüdüm ama nafile. Ertesi sabah annem pazara gittiğinde onlar geri geldiler. Cemal kapıyı bir tekmeyle açtı. Boşuna kilitliyorsun kendini, aptal, dedi. Arkasında Yusuf ve Ömer vardı. Ve böylece benim için kabusun devamı başladı. Her annem evden çıktığında, her babam yolda olduğunda, onlar sırayla odama girmeye başladı. Cemal gözcülük yapar, Yusuf bana yaklaşır, Ömer kapıda durur, kimse duymasın diye kapıyı tutardı. Zamanla annemin rutinlerini ezberlediler. Salı günleri komşularla kahve içmeye giderdi. Perşembe dikiş teslimi vardı. Cumartesi pazardaydı. Onlar bunları benden bile daha iyi takip ediyorlardı. Ben de değişmeye başladım. Artık aynaya bakmıyordum. Okulda hiç konuşmuyor, kimseyle göz göze gelmiyordum. Kıyafetlerimi büyük, bol ve rengi solmuş şeylerden seçiyordum. Kendimi gizlemek istiyordum. Saçlarımı kısa kestirdim. Gülmeyi unuttum. Bir öğretmenim bir gün yaklaştı. Elif, sen her zaman dikkatli, düzenli, cana yakın bir öğrenciydin. Ne oldu sana? Boğazımda kelimeler düğüm düğümdü. Robert'ın sesi kulaklarımda yankılandı. Kimse sana inanmaz.
Okula gitmek benim için bir kaçış yolu gibiydi başta. Evdeki cehennemden uzaklaşmak, derslerin arasına sığınmak istiyordum. Ama ne kadar kaçarsam kaçayım, kısa sürede okul da benim için bir hapishaneye dönüştü. Sınıfta fısıltılar dolaşmaya başlamıştı. Elif'in morali bozuk, diyenler, garip davranıyor, diyenler. Hatta bazıları daha ileri gidip, benim hakkımda olmadık şeyler uyduruyordu. Küçük yerdi burası. Bir şeyin sırrını korumak imkansız gibiydi. Ama kimse gerçeği bilmiyordu. Sadece yüzüme bakan, bu kızda bir tuhaflık var, diyordu. Kendimi iyice soyutladım. Teneffüslerde bahçede kimsenin gitmediği bir ağacın altına oturur, taşlarla oynar gibi yapardım. Ne oyunlara katılır, ne de konuşmalara dahil olurdum. Kimi öğrenciler acıyarak bakar, kimileri uzak dururdu. Öğretmenlerim de artık bana sınıfın yükü gibi bakıyordu. Önceden geleceği parlak bir öğrenci derlerdi, şimdi sadece iç çekiyorlardı. Evde ise durum daha da karışıktı. Kardeşlerim bana artık farklı davranıyordu. Cemal, sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi davranıyor, hatta bazen iyi görünmeye çalışıyordu. Ödevlerimde yardım teklif ediyor, televizyon izlemek isteyip istemediğimi soruyordu. Bu zor zamanlarda birbirimize destek olmamız gerek, diyordu yapmacık bir sesle. Yusuf ise tamamen uzaklaşmıştı. Günlerini kasabadaki oto tamircisinde çalışarak geçiriyordu. Eve geç geliyor, sabah erkenden çıkıyordu. Benimle göz göze bile gelmiyordu. Ömer, o en sessizleriydi. Benden sadece 2 yaş büyüktü ama bir anda yıllarca yaşlanmış gibiydi. Gözlerinin altı mosmordu, bembeyaz olmuştu. Arada bir, beni uzaktan izlediğini fark ediyordum. Bakışlarında pişmanlık ve korku vardı. Bir gece uyanık yatarken, annemle babamın odasından gelen yüksek seslerle irkildim. Babamın sesi yükseldiği zaman çok nadirdir. Ama bu kez bağırıyordu. Bu işte bir terslik var Hatice. Görmüyor musun? Çocukların davranışları değişti. Hepsi bir garip. Annemin sesi titriyordu. Ne demeye çalışıyorsun Halil? Onlar senin oğulların. Ve Elif de benim kızım, dedi babam. Bir bak ona. Eskiden gülerdi, şimdi bir hayalet gibi dolaşıyor. Gözleri. O gözler artık bir çocuğun gözü değil. O sözler kalbime bıçak gibi saplandı. Sessizce ağlamaya başladım. Gerçek, ufukta yaklaşan bir fırtına gibiydi. Ve hissediyordum, geldiğinde, önüne ne çıkarsa süpürecekti. Haziran 1966'nın bir salı sabahıydı. Hava erkenden ısınmıştı.
Her şey dışarıdan bakıldığında sıradan bir gün gibiydi. Babam erkenden karakola gitmek için evden çıkmıştı, annem arka bahçede çarşaf asıyordu. Ben salonda matematik defterimin başında anlamsız rakamlara bakıyordum. Derken Cemal sessizce odaya girdi. Yanıma oturduğunda fark ettim. Varlığı bile içimi buz kestirdi. Konuşmamız lazım Elif, dedi yine o yapay, yumuşatılmış ses tonuyla. Böyle devam edemez. Kaçmaya hazır ayağa kalktım ama kolumu tuttu. Bu sefer sert değildi ama çok sıkıydı. Sakin ol. Sana zarar vermeyeceğim, dedi ama parmaklarının baskısı söylediğini yalanlıyordu. Sadece anlamanı istiyorum. Babam artık şüphelenmeye başladı. Robert'a bir sürü soru sordu. Az kalsın her şeyi anlatıyordu. Eğer bu olursa bütün aile biter. Gerçekten bunu mu istiyorsun? Gözlerinin içine baktım. O gözler artık Cemal'e ait değildi. Bir başkası vardı o bakışların içinde. Bir canavar. Şimdi kolumu bırak, dedim, dişlerimi sıkarak. Ve bir daha bana asla dokunma. Bu tepki onu şaşırttı. Kolumu yavaşça bıraktı ama sözleri zehirliydi. Eğer ağzını açarsan, yemin ederim ki. Cümlesini tamamlayamadı. Oturma odasının kapısı şiddetle açıldı. Kapı duvara çarptı. Babam karşımızdaydı. Elinde bir dosya vardı, yüzü bembeyaz, dudakları titriyordu. Kızımın yanından çekil, dedi babam, daha önce hiç duymadığım, derinden gelen bir sesle. Cemal geri adım attı. Ellerini havaya kaldırdı. Baba, düşündüğün gibi değil. Babam dosyayı ortadaki sehpaya fırlattı. Kağıtlar yere saçıldı. Tanıdık bir hastane logosu gördüm. Az önce hastaneden geldim. Elif'in tahlillerini Filibe'deki bir uzmana gönderecektim. Bil bakalım burada ne yazıyor, Cemal. Yerden bir kağıt aldı. Gözleri doldu. Sesindeki titrek öfke sarsıcıydı. Doktor, bu yaraların tek seferlik bir saldırıya uymadığını, uzun süreli ve tekrarlanan istismarla tutarlı olduğunu yazmış. Aylarca süren bir kabus. Gözleri bana döndü. Neden yalan söyledin kızım? Neden sana bunu yapanları korudun? Konuşamadım. Kelimeler boğazımda düğümlendi. Cemal lafa karışmak istedi. Belki travmadan dolayı hatırlamıyordur baba, doktorlar da öyle demedi mi? Babam kükredi. Sus. Ne gizliyor bu kadar? Tam o sırada mutfağın kapısı açıldı. Yusuf girdi. Ortamdaki manzarayı görünce durdu.
Şoka girmişti. Seninle de konuşacağım, dedi babam. Ama şimdi anneni çağır. Ve Ömer'i bul. 5 dakikada herkes burada olacak. Yusuf hemen hareket etmedi. Ama babamın bakışı her şeyi anlatıyordu. Dışarı çıktı. Babam ellerimi tuttu. Elif, şimdi güçlü olman gerek. Tüm gerçeği anlatman gerek. Ne kadar acı verici olursa olsun. Ağzımı açtım, fısıltı gibi bir sesle, onlardı baba. Cemal, Yusuf, Ömer. Babam gözlerini kapattı. Sanki fiziksel bir darbe almış gibi geri sendeledi. Babamın gözleri doluydu ama sesi hala kararlıydı. Sanki yıllarca bastırdığı bir şey, o anda açığa çıkmıştı. Yusuf, annemle birlikte odaya girdi. Ardından birkaç dakika sonra Ömer de geldi. Hepimiz salonda toplandık. Hava boğucuydu ama odayı asıl ağırlaştıran şey sessizliğin ta kendisiydi. Annemin elindeki örtü düşmüştü. Gözleri dolmuştu ama ağlamıyordu. Sanki içten içe bir şeyleri hissetmiş ama kendine itiraf edememiş gibiydi. Babam, kağıtları tekrar topladı ve hepimize tek tek gösterdi. Bu raporlarda, Elif'in yaşadığı şeyin ne kadar uzun süredir devam ettiğini yazıyor. Bunlar dışarıdan gelen bir saldırı değil. Bunlar içeriden. Bizim evimizden. Bizim ailemizden. Cemal konuşmaya yeltendi. Baba, Elif kafas. Sus Cemal, dedi babam. Yeterince konuştun. Şimdi ben konuşacağım. Ve Elif de. Çünkü artık saklayacak hiçbir şey kalmadı. Yavaşça başımı salladım. Derin bir nefes aldım ve her şeyi anlattım. Mart ayında başlayan, her annem evden çıktığında tekrar eden, susturulduğum, korkutulduğum her anı. Tek tek döküldü dudaklarımdan. Her kelimeyle bir zincir daha kırıldı içimde. Her cümleyle biraz daha özgürleşiyordum ama aynı zamanda biraz daha yanıyordum. Annem dizlerinin üzerine çöktü. Elleriyle yüzünü kapattı. Ben nasıl fark etmedim, diye inliyordu. Ben nasıl anlamadım, Allah'ım. Ömer ağlamaya başladı. Yusuf başını öne eğdi. Cemal hala inkarın kıyısında duruyordu ama sessizdi artık. Babam, yılların öfkesini içinde tutmuş bir adam gibi ayağa kalktı. Gözleri alev gibi yanıyordu. Cemal'e doğru bir adım attı. Senin gibi bir evladım olduğuna inanmak istemiyorum. Nasıl yaptınız bunu? Kendi kardeşinize, evin en küçüğüne. Cemal arkasına çekildi ama babam onu yakaladı. Yumruğu Cemal'in yüzüne indiğinde, oturma odasında yılların sessizliğini delen tek ses oydu.
Ardından bir çığlık, bir karmaşa. Annem araya girmeye çalıştı, Yusuf onları ayırmak istedi ama babam o an durmuyordu. Bastırılmış ne varsa patlamıştı. Komşular bağrışmaları duymuş, kapıya dayanmıştı. Birkaç erkek içeri girip babamı zorla tutarken, Cemal kanlar içinde yere çökmüştü. Yusuf'un burnu kanıyordu, Ömer bir köşede kıvrılmıştı. Ben ise koltukta oturmuş, tüm bu kaosun ortasında sadece nefes almaya çalışıyordum. Polis çağrıldı. Ambulans da geldi. Elif'in hikayesi artık sadece aile içinde değil, kasabanın da gündemindeydi. Ve ben, ilk defa içimdeki yükün biraz hafiflediğini hissettim. Gerçek, ne kadar yıkıcı olsa da artık ortaya çıkmıştı. O günkü olaylardan sonra her şey değişti. Ailemiz artık eski aile değildi. Evde bir sessizlik vardı ama bu sessizlik huzurdan değil, yıkımdan doğmuştu. Cemal, Yusuf ve Ömer hakkında resmi işlem başlatıldı. Polis, olayları detaylı şekilde araştırmaya başladı. Ben tekrar ifade verdim, bu sefer gerçekleri saklamadan. Babam, ilk defa hayatında çocuklarını kaybetme pahasına da olsa adaletin peşine düştü. Mahkeme süreci zorlu geçti. Avukatlar, deliller, raporlar, ifadeler. Her şey yeniden yaşandı, yeniden anlatıldı. Ama ben artık susmuyordum. Konuştukça biraz daha iyileşiyordum. Yaralarım kabuk bağlamasa da nefes alabiliyordum. Annem, uzun süre kendini toparlayamadı. Günlerce konuşmadı. Yalnızca yemek yapar, sonra mutfağa kapanırdı. Onunla aramızdaki bağ da kırılmıştı. Her ne kadar suçlu olmasa da, görmemesi, hissetmemesi beni yaralayan başka bir hayal kırıklığıydı. Babam, tüm bu süreç boyunca yanımda kaldı. Ne bir gün işe döndü, ne de beni yalnız bıraktı. Geceleri başucumda oturur, bir daha asla kimse sana zarar veremeyecek, derdi. Ve bu söz, benim için yeniden güven demekti. Güç demekti. Okula döndüm ama hiçbir şey eskisi gibi değildi. Sınıfta hala fısıltılar vardı. Bazı bakışlar acıma doluydu, bazıları ise suçlayıcı. Ama ben artık yalnızca o ağaç altında oturan kız çocuğu değildim. Artık başımı kaldırıyor, göz göze gelmekten korkmuyordum. Yıllar geçti. Ailemiz bir daha eski haline dönmedi. Cemal ceza aldı, Yusuf başka bir şehre gönderildi. Ömer, reşit olmadığı için koruma merkezine yerleştirildi. Annemle ilişkim mesafeli kaldı. Babam ise, o benim en büyük dayanağım oldu. Ve ben, bugün bu satırları yazarken, 72 yaşındayım. Torunlarım var. Gülen gözleriyle bana bakıyorlar ve ben onlara baktıkça bir zamanlar kaybettiğim çocukluğumu görür gibi oluyorum.
Onlara anlatmasam da içimde bir yerde hep taşıdım bu hikayeyi. Artık susmak istemedim. Çünkü biliyorum, sessizlik bazılarını korur ama bazılarını öldürür. Ben konuşmayı seçtim. Çünkü içimde bir kız çocuğu hala o ağacın altında, sessizce yardım bekliyor. Ve artık biliyor ki sesi var ve o ses duyulmayı hak ediyor. Bu hikaye yalnızca benim değil. Benim gibi susturulmuş herkesin sesi olsun.